Bu mevsimde kar yağması lazımdı. Fakat gördüğünüz gibi bir damla kar, bir damla su yok.
İlk geldiğim seneler çok güzel ürün aldık. Barajımız vardı. Barajımız çok doluydu. Ama 5 senedir barajımız gitti. Yukarılarda hiç su yok. Burası ağzına kadar doluydu 2-3 sene önce. Ama şimdi bir senedir suyun dibi görünüyor. Evimizin önündeki çeşmemiz daha iyi kurudu kuraklıktan. Böyle ben bahçeyi sulardım. Şimdi tavuklara su yetmiyor. Okulumuz görünüyor karşıda. O okulumuz su içinde duruyordu 2005'lerde. Oradan ta karşıda Sabuncu Köprüsü'ne kadar su doluydu, baraj doluydu buralara. Bak ekin tarlaları var. Oraya ağ çekerdik, balık tutardık.
Eskiden bizim buralar, ben bildiğim 10 sene öncesi bizim buralardan balık tutulurdu. Çoğunlukla gümüş şey yazın, Mayıs, Nisan aylarının sonlarında. Şimdicik kuraklığımız mevcut. Bir hiç daha kar yağmadı. Bu kuraklık nereye kadar gidecek, ne olacak onu da bilmiyoruz. Rabbimin işi. Yaptığımız başka hiçbir şey yapamayacağız.
Kuraklık kapıda değil, tam gördüğünüz gibi burada şu an.